Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle bu gördüğünüz aracımı modifiye edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Tutar on beş bin dolar falandı. Bakalım dayı var bir tane, kral cin dayı. Ona götüreceğiz. Neler yapacak göreceksiniz siz de. Dayı yaman bir dayı. Anılarından da bahsedecek bize. Biraz ekranım takılıyor internetten ötürü, onun için özür dilerim. Şimdiden eğer kanala abone olmadıysanız, bildirimleri açmadıysanız yazıklar olsun. Şuna bir like atın ya. Para almıyorum ya. Şuradan bir beğeni atacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Aha, burası dolu.
Geldim ya.
Dayım geldim geldim.
Tamam gel.
Dayı ücretini sonra hallederiz ya.
Yok yok.
Şu an işim gücüm var.
İşim gerekirse hallederim. Ben hallederiz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Buyur yeğenim, sana sen söyle.
E dayı?
Sana sen söyledim sana.
Ben seninle konuşacağım ya.
Ha tamam yeğenim. Dur.
Arkadaşın işini bitirelim.
Tamam. Gel yeğenim.
Dayım getirdim sana, bu benim ilk göz ağrım biliyor musun? Buraya geldim şehre.
Bu çok güzel modifiye oluyor ya.
Aynen buna bir şekil şukul yapalım dayı ya.
Tamam yani ben de. <clears throat> Fren yok. Motor. Aa, full olsun ya. Süspansiyon ya.
Ya yapıştır gelsin dayı.
Bak bu iyidir süspansiyon, tamam mı yani? Turbo.
Tamam.
Tabi olacak. Zırh yok. Şanzımanı full. Tak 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 vites açık mı böyle? Çıtır pıtır.
<laughs> Çatıra patıra yapıştır dayı.
Ha. Karaya yavşar gibi ya. <laughs>
<laughs> Ulan dayı beni bitiriyorsun ya.
Şimdi yani arka tampon yok. Egzoz hemen fış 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 fış. Hangisi olsun yani?
Oy dur bakayım, egzoza bakayım dayı. Yapıştır. Oha, o neydi dayı?
Nasıl yani?
Geç dayı. Oo dayı bu çok iyi. Kalsın dayı.
<laughs> Mükemmel.
Yemin ediyorum var ya, boru hattı ha. Rusya'nın doğalgaz boru hattı gibi oldu ha.
Buraya ekleniyor bu. Öğrendim. Bak bak.
Neyi renkleniyor? Neye bakayım?
Fa- farın oraya bak. Yeğenim ön far. Ön far.
Izgarayı değil.
Ön far ya. Ha bak orada.
Yapıştır dayım.
Ha bak bu bu bak. Bu olsun yani.
Bende hiçbir şey. Dayı bende hiçbir şey değişmiyor ki.
Far far. Fara bak.
Farın, farın üstüne bak. Gerizekalı.
Ha. Tamam dayı, bu güzel. Göz kırpsın.
Ha. Kafes. Arabanın içinde bu sesli bekliyor.
Ekle ekle yapıştır dayı.
O zaman şunu sana yakar. Tamam mı?
Arkadan görüyorum bagajı.
Ha.
Oo.
Kaputa bak yani.
Yanarlı dönerli olsun dayı.
Kaputa bak bu gider.
Yok be, içi gözüküyor dayı. Geç ya. Geç geç geç. Geç dayı. Geç dayı.
Bitti yani. Seç. Bu bence o zaman yani.
Bu olsun dayı, içi gözükmesin bizim.
Rüzgarlık ekledim yani.
Yapıştır dayım. Of. Başka var mı dayı? Böyle uzan uçak, uç, uçak gibi olsun araba.
Büyük mü olsun?
Büyük kocaman olsun dayı, en büyüğünden.
O zaman yeğenim benimkini ekleyemem ya. <laughs>
<laughs> Dayı seninki kalsın, bir küçüğü yok mu?
Ha bir küçüğü var yani.
Abi geçtiğimiz iyi de ha.
Şu.
Bu güzel bak da.
Bundan önce vardı ya bir tane. O güzel.
Tamam bakalım bir öncekine.
Geç dayı öne.
Dayının eli ayağı tutuldu.
Aa bu aa bu.
Oğlum bende hiçbir şey değişmiyor lan.
Nasıl o?
Aha dayı dur.
Eh.
Dayı dur dayı. Dur dayı.
Yani bu benimkinden bir küçük ya. <laughs>
Enişte seninkinin bir küçüğü bu mu?
Ha yani.
Kilometre dayı seninki kilometre.
Sa yani fara bak.
Fara bakıyorum dayıcım.
Ha bak.
Dayı bunları bir xenon yap böyle açtın mı böyle şehir aydınlansın güzel.
Bak böyle nasıl? Tamam. Sa şimdi bunu da bunu bunu da ekleyelim. Çamurluğa bak yani sol tarafta. Şöyle mi? Hangisi olsun?
Çizgiyi koy dayı. Gümüş gri yap orayı.
Gümüş gri.
Aynen.
Yaptım yani.
Parlak olsun. Hatta bu arabayı parlak gümüş yapamıyor muyuz dayı?
Dur, rengini ayarlarız. Tavana bak yani.
Tavana bakıyorum dayıcığım.
Bu nasıl?
Güzel dayı.
Ya. Yani, ya, yani, yani, yani bence bu gider.
Dayı sen bir numarasın dayı. Gider.
Veya şu gider.
Dayı bu gitsin bu gitsin dayı.
Tamam yani bu gitsin. Ön tampona bak yani.
Bakıyorum dayım. Uzat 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 dayı.
Yere uzatırsan bak. <laughs>
<laughs> Dayı onu uzatma. Tamponu uzat dayı.
Tamam yani.
Heh bu güzel dayı.
Bu mu yani?
Bir, de, bir daha geç bir dayı. Oo bu da güzel dayı. Hangisini yapacağız?
Tamam bunu koyduk yani.
Tamam koy.
Bitti yani.
Bu kadar mı dayı? Rengini de ayarlayalım şunun bir. Aa buna desen kaplama yapılıyor dayı, ona bir...
Ayarlayalım yani. Yapılıyor yani. Dur bakacağız onlara ya.
Ya sen kralsın hadi bakalım.
Yapacağız yani. Sen bana bırak.
Oy oy oy. Sanki e, yeşilde tam belli olmuyor dayı. Rengini değiştirip...
Dur yani değiştireceğiz ya.
Of o ne lan? Geç dayı.
Bitti yani.
La, dayı bak. Bu, bu işlerde bir eksiklik var. Bunlarınki böyle olmuyordu.
Dur yani ya. Vallahi bunlar gözüküyor yani. Başka gözükmüyor.
Geri gel dayı. Aha. Dayı geri gel. O ejderha vardı ya böyle alevli malevli. Mor. Mor alev vardı. Bir daha.
Şu.
Bir daha geri gel. Yok bu değil diğeri. Heh. Geçtim bak dayı gene geçti. Aa bu. Renginde siyah ya şey dayı. Gümüş gri yapsana dayı.
Tamam dur yani. Şimdi bir şimdi bir boya geçelim de.
Parlak. Şimdi boya.
Gümüş mü istiyorsun yani?
Gümüş pasparlak olsun dayı.
O zaman şöyle. Nasıl yani?
Süpersin dayı. Gümüş gri bu değil ki dayı. Hani ayna gibi oluyor ya, ondan lazım bana.
Ha yani karbon lan o.
Karbon mu? Ne bileyim ben dayı.
Ha.
Ben anlamam. İşin erbabı sensin.
Bu, aa, bu gitmedi.
Ya gümüş gri yapacağız ya dayı.
Yapacağız ya. Merak etme. Şu. Bu nasıl?
Dayı hani parlak aynalı gümüş rengi var ya.
Ya yeğenim onu şey yapıyorlar ya.
Ne yapıyorlar?
Sedeften yapıyorlar ya.
E tamam sende sedef yok mu dayı?
Önce şunu bir koyalım, tamam mı? Bunu koyduk. Anadan daha sonra buraya geldiğimiz zaman
Dayı o zaman bembeyaz yap arabayı dayı.
nerede? Şu.
Beyaz yap, beyaz. Tırt oldu bu ya.
Bu var. Var. Beyaz mı yapalım yani?
Bembeyaz yap böyle parlasın araba. Heh, adamsın dayı.
Daha sonra ikincide de şöyle ee, bununla bu. Şöyle nasıl?
Of süpersin dayı.
Daha sonra S D F'den şöyle bir şey ekleyeceğim şimdi. Bak şimdi. Benim klasik hareketlerimden.
Sen bir en son dokunuşunu yaparsın be.
Şimdi dur, dokunursam sıkıntı yerim ya.
Ya dokun dedik.
<laughs>
Sok demedik.
Şudur yani. Şöyle nasıl?
Güzel dayı. Bir de arabayı yıkattık mı tamamdır bu iş.
Ha. Tamam. Dur daha şey eklemedik. Korna morna istemiyor mu?
Korna aa, en sevdiğim.
Far. Ne ön ekledik?
Süpersin.
Daha sonra
Yok mu artıran?
bunlar yok. Tamam mı? Bunlar da yok. Lastik.
Lastik, evet lastik dayı.
Ha, ben olmasam ne yapacağım? Nasıl?
Ya sen nasıl bir kralsın ben anlamadım ki ya.
Nasıl bir şey istiyorsun?
Geç dayı bir. Oo, bir geri gel dayı. Bir daha gel. Bak bu güzel. Yok çok mu ince kaldı bu ya?
Bu mu?
Lastikler kaba dursun dayı. Kalın kalın jant koyalım.
Yeğenim tamam. <laughs> Koyacağım şimdi.
<laughs> Hadi.
Şimdi koyacağım ben sana.
Aha dayı geri gel dayı. Dayı geri gel dayı.
Hangisi yeğenim? Sağ ol yeğenim.
Sağ olun. Bu dayı bir de boya bunu.
Koyayım yeğenim, dur bakayım. Hangi renk olsun?
Bu da mor olsun dayı.
Mor mu olsun?
Aynen. Alevlerle aynı olsun.
Tamam yeğenim. Nasıl?
Güzel. Bir de şey yap dayı. Ee, ne diyor onu? Lastik izi, korna.
Ya yeğenim. Valla vuracağım sana.
Dayıcım hadi be.
Tamam orada koyduk. Tamam bunları tamam. Korna mı kaldı? Korna ne istiyorsun?
Korna. Aç bakalım dinleyek daha hangisi olur buna. Bu arabayı nasıl bir korna gider?
Bak tamam. Bak şimdi geliyor.
Engin deneyimlerinden beni bir yararlandır hele.
Yok geliyor geliyor bak şimdi.
Yok dayı bu erotik oldu biraz be. Yok bununla geç.
Yani benim hayatım erotik olunca ondan dolayı ya. <laughs>
Ya sen ne var ya? Yaslayacak adam arıyorsun. Geç. Heh bu güzel eğlence. Evet.
Koydum yani.
Koy dayım.
Başka bir şey kalmadı yeğenim ya.
Canını salla dayım.
Ha pencere kaldı lan.
Camları full film yap. Simsiyah yap dayı.
Al yani.
Of ne diyorsun ya?
Başka bir şey kalmadı yeğenim ha.
Tamam dayım.
Tamam.
Araba yılan gibi oldu yalnız ha.
Vay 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 vay. Dayı sen bu sporda yapıyorsun ha.
Tamam yani.
Borcum ne kadar dayıcım?
Yani gönlünden de kopyası var ya.
Dayı benim gönlüm kolay koparmaz bak sen söyle <laughs> ben onu göndereyim.
Yani ben sana gönlünü koparamazsam ben de sana güzel şey ikram ederim ya. <laughs>
Yapma dayı yapma sen.
altı yüz doksan üç
Bir dakika. Evet dayı söyle.
altmış yedi doksan dört altı yüz doksan üç altmış yedi doksan dört.
Kaç bin atayım dayım?
Ya gönder yirmi beş otuz ya.
Araba on beş bin dayı.
Tamam benim on gönder git ya.
Şey araba yıkamadın dayı. Geldi.
Ya arkadaşlar beklettim sizi gençler, kusura bakmayın ya. Yaşlı olunca ancak. Ah bir tek acı olsaydınız var ya.
Dayı var ya şu şu <laughs> şu arabanın önünde bir e, poz vermemiz yok mu dayı?
<laughs>
Bir de hepimiz beraber arkadaşlar bir gelir misiniz? Bir poz alayım. Ne dersiniz?
Ya yani böyle gacı olacak.
Hadi hadi yanına geç dayı, yanına geç. Dayı yanına geç. Gacı macı bırak dayı, biz evli barklı adamız, yapma bunu.
Dur dur şu arabanın kapılarını açalım.
Açtım yani. <laughs>
<laughs> Dayı sen bu işi yapıyorsun ha. Aha hadi. Hazır mısınız?
Yakışacak ha gacılar yavşısı bana.
Geliyor dayı.
Tamam. Tövbe tövbe ne geliyor? Gacı mı geliyor? <laughs>
Bir de şuradan alayım.
Çektim bana.
Bir dakika, bir dakika dayı ya. Bir sakin ol ya. Ben senin kadar hızlı adam değilim.
Yeğenim götün güzelmiş ha.
Oo seversin. Tamam dayıcım, teşekkür ederim. İyi günler dilerim kardeşim, sağ olasın.
Görüşürüz yani. Şimdi kimle gelelim yani sen beklet, çok bekledin ya.
Yok yok polis.
Kapımızı da kapattık. Arkadaşlar, eğer bunun gibi videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bir de izlediğiniz zaman yorum yapmayı lütfen unutmayın. Başka arabaları isterseniz tabii ki de yaparız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yeni arabamıza biraz tur atalım bakalım nasıl gidiyormuş. Gidişi bir serverda biraz sıkıntı var. Ona aldırış etmeyin. Oy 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 oy. Neyse bu serverda böyle gidilmez. Gördüğünüz üzere araba bu şekilde. Vatana millet.